Bir önceki dersimizde CSS'te hata ayıklama kısmından bahsetmiştik. Firebug ile CSS'te yaptığımız yanlışı nasıl buluruz ondan bahsetmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bundan sonraki derslerimizde editörümüzü aktif olarak kullanacağımız için editörle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi bir web sitesi yaparken, biz oluştururken belirli bir hiyerarşi yapıyı takip ediyoruz, kullanıyoruz. Bu artık standart gibi bir şey oldu. Öyle de denilebilir. Şimdi neler gerekiyor bir web sitesi oluşturulurken? Şimdi şu anda ilk etapta ben bunu masa üstünde yapacağım. Daha sonraki derslerimizde bunu farklı yerlerde tanımlamayı da göstereceğim. Şimdi ben masa üstüne yeni bir tane klasör oluşturuyorum. Bir iş aldık diyelim. Görsel.tv. Şimdi görsel.tv klasörü varmış. Şöyle yapalım. Şunu değiştirelim. Bitişik olsun. Biz yeni yaptığımızı F2'ye basıyorum. Görsel.tv. Şimdi bir klasör oluşturacağım. Bu klasörü oluşturdum. İçinde de bizim web sitemizdeki web sitemizi yaparken kullanacağımız yapıyı burada bir göstermek istiyorum. Öncelikle hazır klasörleri hemen tanımlayalım. İlk başta en çok kullanılan imaj klasörü. Hemen onunla beraber onun yanında kullanılan CSS klasörü ve yine en çok kullanılanlardan bir tanesi JavaScript'lerimizi koyacağımız JS klasörü. Bu üç klasör oluşturuyoruz. Bunların altında buraya farklı klasörler de gelecek. Şimdi sitemiz bu. Bunu nasıl kullanacağız? Editörü kullanmamızın avantajları da burada ortaya çıkıyor. Şimdi Dreamweaver editörü kullandığımızda biz bir web sitesi işi yaparken ya da bir site yaptığımızda sunucuya yollarken o dosyaları aynen yollamamız gerekiyor. Bizim yapacağımız bütün işlemler bu klasörün içinde dönmesi gerekiyor. Yani bütün olay burada bitmesi gerekiyor. Ekstra başka bir yerden herhangi bir resim, dosya çağırmamamız gerekiyor. Çağırırsak da illaki bunun içine atmamız gerekiyor. Şimdi bunu tanıtmak istiyorum ben. Nasıl tanıtıyoruz? Editörümüzü açtıktan sonra üstteki site kısmına geliyorum ve buradan New Site'a tıklıyorum. En kolaylardan bir tanesi bu. Diğer yöntemini de göstereyim. Şuradaki ikona tıklayıp New Site diyebilirsiniz. Veya buradan Files paneli sizde açıksa buradan Manage Site diyebilirsiniz. Veya içine girip buradan Manage Site diyebilirsiniz. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ben buradan Site, New Site diyerek tıklıyorum. Buraya görsel.tv, buradaki ismin çok önemi yok. Sadece sizin algılayabilmeniz için, diğer işlerinizde karışmaması için. Local site folder diyor. Yani bizim lokalde bulunacak dosyalarımızın yerini soruyor. Şu anda buradaki ismi bilmiyoruz. Şuradaki ikona tıklıyorum. Masa üstündeydi. Masa üstüne geliyorum. Görsel.tv noktalı olan da bizimki. Tıklıyorum ve bakın burada içindeki klasörleri görüyorum. Kaydet dedim. Save diyorum. Başka hiç ayar yapmıyorum. Şuradaki alanları da kapatmıştık ama herhalde bunlar kaydetmemişiz.
Close group tab diyelim. Bunları da kapatıyorum. Şöyle manage diyelim. OK deyip bakalım burada kaydet var mı? Tamam, herhalde kaydettik. Şu anda bunların içinde artı bir şey varmış gibi gözüküyor ama tıkladığımızda içlerinde bir şey olmadığını göreceğiz. Şimdi biz oluştururken şimdi yeni bir tane şablon olarak bir dosya oluşturacağım ve bundan sonra çalışmalarımızı bu dosya üzerinden devam ettireceğiz. En azından bu klasör üzerinde. Buraya geliyorum. Bir tane HTML sayfası oluşturuyorum. Burada daha önce bahsetmiştik. HTML'de seçebileceğimiz bir sürü seçenek var. Biz burada HTML5'i seçtiğimizde bakın doctype kısmını, bu önemli çünkü validate'ten geçirirken buradaki doküman tipine bakarak, yani buradaki derken sonuçta koda ekleniyor buradaki. Siz buraya HTML 1.0 strict derseniz, bakın oluşturalım hemen. Şuradaki doctype'ı kendisi otomatik olarak ekliyor oraya. Bunu kapatıyorum. Eğer siz oraya HTML5 derseniz bakın oradaki doctype otomatik olarak böyle basite indirgenmiş oluyor. Bu HTML5'in getirdiği bir şey. Doküman tipinde sadece doctype HTML demeniz yeterli oluyor. Şimdi ben bunu kaydediyorum. Buraya HTML derslerinde örmüştük. Şimdi CSS derslerimizde CSS'te en çok lazım olacak şeylerden bir tanesi bize seçiciler. Seçicileri anlatacağız. Onun için de ben şöyle örnek yapayım. Seçiciler.html diye. Burada HTML yazmamıza da gerek yok. Seçiciler şeklinde yazıyorum ve dosyamı kaydediyorum. Buraya da başlığımızı oluşturacağım. Bu başlık kısmını alışkanlık haline getirelim. Görsel TV boşluk oluşturuyorum. CSS seçiciler. Evet, sayfayı kaydettim. Şimdi projemizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Bundan sonra her dosyayı ben bu şekilde işte hangi uygulama yapıyorsak o şekilde kaydedip buradaki yapının içine ekleyeceğim. Böyle adım adım gideceğiz. Hatta aslında derslerimizi de ders 1 diye de devam edebilirdik belki ama ya da gerek yok. Bu şekilde link, yani sayfa olarak burada oluşturalım. Buradan devam etsin bence. Evet, sitemizi tanımladık Dreamweaver'da. Dosyalarımızı oluşturduk. Bir sonraki derste seçici kısımlarına geçeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.